Merhaba arkadaşlar. Şimdi New Holland'a bindim doksanlığına. Açık motordayım. Sesim az gelebilir. Ee, hava soğuk olduğu için değişe değişe motorlara binmeye başladık. Kabinliği, üşüyen kabinliğe geçiyor. Geri bir diğerimiz de açık motora geçiyor. Vallahi amcaoğlum iyi dayandı. Saat dokuza geliyor. Yani üç saattir hava karardığından beri açık motorda o iyi dayandı. Şimdi biraz da ben biniyorum. Yarım saatte bir değişeceğiz aşağı yukarı. Erk güzel oluyor. yirmi yirmi beş santim batırma ayarımız var. yirmi yirmi beş santim batırma ayarımız var. Teker deliği dördüncü delikte yirmi santimde, beş santimde kendi boşluğu olsa tekerlerin yerinin arasında yirmi beş santimde falan işte. Bazı yerlerde kalkıyor yirmiye on beşe kadar, sert yerlerde çok batıramıyoruz. İnmiyor pulluk aşağı. Gene inmesi için biraz sola yatırdık ama işte burada davar gezdiği için yer çok sert. Bazı yerlerinde, yani her yeri değil. Şu anki olduğumuz yer tavlı yeri. Evet, şu an on yedi gazla gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer motorla aynı hızdayız. Telefon otomatik parlaklığı ayarlıyor. Kilitleyemedim bir türlü onu. Hava soğuk soğuk. Üşüyoruz.